Ekonomiyi düzelttikleri saate bakın. Nerede? Nerede yazıyor lan saati? Ha, aa! Sayın Cumhurbaşkanımız Easter egg yapar gibi dolar fiyat güncellemesi yapıyor. 20-23'te düşürmüş. Harbi mi bu? Ne? Bir saniye ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika ya. Şaka mı? 20 23. 23'te başlamış düşüş. Galiba bakayım. Evet. Gerçekten şaka gibi bir olay ya. Gerçekten şaka gibi bir olay.